Sevgili Akrep Burçları, bu videoda sizlerle Nisan ayını inceleyeceğiz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgili Akrepler, yirmi Nisan'a kadar Güneş Koç burcunda, sizlerin altıncı evinde, iş, kariyer alanlarınız hareket kazanıyor. Bu ay çok fazla çalışacaksınız. Yoğun bir tempo sizleri bekliyor. Ertelediğiniz, sonra yaparım dediğiniz işler gündeminize gelebilir ve yetiştirmek için yoğun çaba sarf edebilirsiniz. Kariyerinizde iyi bir yükseliş getirecek projelere dahil olabilirsiniz. Bu alanda ilerlemek için çaba sarf edebilirsiniz. Bu ay sizlere durmak yok akrepler. Çalışıp kazanacağınız bir ay olacak sizler için. on altı Nisan'da Terazi burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Terazi dolunayı sizlerin on ikinci evi. Ruhsal olarak biraz derinleşebileceğiniz, zihninizin dolu olabileceği süreç yaşanabilir. Bazı konularda takıntılı olabilirsiniz. Birçok şeye takılabilirsiniz. Çok fazla şey düşünüp kafanızda kurup kurup kendinize zulmedebilirsiniz. Bu süreçte farkındalık yaşayarak zihninizi daha sade tutmaya çalışın. Her şey olacağına varır. Bu düşüncelerle sadece kendinize değil, ilişkide bulunduğunuz insanlara da zarar verme eğiliminiz yüksek. Onlar üzerinde de baskıcı ve şüpheci tavırlar sergileyebilirsiniz. Bu hususa biraz dikkat etmenizde fayda var. Sıkıştığınızı hissettiğiniz an kendinizi biraz geri plana çekin. Kafanızı dinleyin, gerekirse insanlarla daha az iletişime geçin. Çalıştığınız insanlarla olumsuzluklar yaşanabilir. Onlara karşı toleranslı olduğunuz konularda artık bu kadarı da fazla diyerek sert çıkışlar yapabilirsiniz. Bu konulara biraz hassasiyet göstermeniz gerekebilir. Yanınızda gibi görünüp size düşmanlık besleyen insanların gerçek yüzlerini görebilir, onlara karşı net bir şekilde tavrınızı sergileyebilirsiniz. yirmi Nisan itibariyle Güneş Boğa burcunda, yani karşıt burcunuzda. Sizlerin yedinci evinde. Konularınız ikili ilişkiler, ticari ilişkiler, aşk hayatı. Aşk hayatınızda flörtöz davranışlar sergileyebilirsiniz. Yeni tanışmalar, birliktelikler söz konusu. Aşk hayatınız bu ay oldukça hareketlenecek. Şıp sevdi olabilirsiniz. İlişkisi devam eden akrepler şüpheci, baskıcı davranabilir, ilişkiyi yıpratıcı tavırlar sergileyebilirsiniz. Partnere karşı güvensiz olduğunu hissettirebilir, güven testinden geçirebilirsiniz. Ebeveyn akrepler çocuklarınızla ilgili konular gündeminize gelebilir. Eğitimleriyle, gelecekleriyle ilgili konularda kararlar alabilirsiniz. Hukuki konularınız varsa mahkemeler, davalar hareketlenebilir. Bu konularla ilgilenmeniz gerekebilir. Yatırımla ilgili konularınız varsa bu konularda da harekete geçebilirsiniz. Tabii körü körüne değil, araştırmalarınızı yaparak. otuz Nisan'da güneş tutulması var. Boğa burcunda on derecede. Sizlerin yedinci evinde. Yeni başlangıçlar, aşk hayatı canlanıyor.
İş ortaklıkları, ticari birliktelikler kurulabilir. İş ortaklıkları devam edenler hareketli bir sürece geçiş yapabilir. Kazançları artırmak için yeni planlar, projeler başlatabilir. Evli olan akrepler çocuk kararı alabilir. Ayrıca eşinizle ilgili sürpriz haberler de alabilirsiniz. Bu ayla birlikte birçok konuda farkındalık yaşayıp geleceğinizle ilgili birçok plan yapıp bu planları uygulamaya sokmak isteyeceksiniz. Artık çok fazla zaman kaybettim, kaybedecek zamanım yok diye düşünüp kendinizde inanılmaz bir enerji hissedebilirsiniz. Bu enerjiyle harekete geçin sevgili akrepler. Ayın yirmisine kadar koç enerjisinden faydalanın. Yapmak istedikleriniz için kendinizi asla kısıtlamayın. Ayın genel etkileri sizler için bu şekilde. Bazı zamanlarda sizlere gelen negatif etkileri geride bırakıp pozitif olmayı hayatınıza çekerseniz her şey çok daha kolaylaşacaktır. Ayınız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili akrepler.